Garip sesler geliyor evden. Bu taşlar ne?
Evet.
Yerdeki taşlara bakar mısınız? Gizemli taşlar.
Evet bak şurada da var.
Ya bir sürü bir sürü gizemli taşlar. Boncuk boncuk. Bu ses ne?
Ay bu ses ne?
Ya hey eğil, ağacın arkasına geç.
Açıl, açıl, açıl.
Aa, bir çocuk sesi geliyor. Melisa, çocuk sesi geliyor.
Baba süper güç silahımı alacağım.
Burada birisi var. Melisa, bu gizemli evde birisi var. Yukarıda garip garip şeyler asılı.
Evet.
Girelim buraya. Çocuk yardım istiyor bizden.
Oldu mu? Çıkarın, çıkarın beni.
Melisa sese bak. Oh. O sese bak. Yardım istiyor bizden birisi.
Evet.
İçeri girmemiz lazım. Ben çok merak ettim ama korkuyorum. Ne yapacağız, girelim mi?
Yine de mermilerimi takmalıyım.
Mermilerini kontrol et. Ben şuraya bir bakacağım. Melisa, buradan ses geliyor.
Evet.
Hayır, buradan değil, yukarıdan geliyor. Yürü, yukarı gidiyoruz. Yukarı, evet yukarı, şuradan şuradan.
Yukarıdan mı? Evet.
Duvarın arkasından Melisa, duvarın arkasından geliyor ses. Burada birisi var. Ah, ya ben çok ürktüm. Bu nasıl bir ses ya?
Ay evin içi de karanlık gözüküyor.
Evet. Şuradan birisi yardım istiyor gibi sanki. Orada hareket eden bir şey var. Oh, oh, süpürge attı birisi. Süpürge attılar bize.
Bu da ne?
Melisa, süpürge attılar. Bu nasıl bir ses? Bu nasıl bir süpürge? Rengi de değişik. Eskimiş gibi. Oradan birisi yardım istiyor. Bakalım. Kurtarabilirsin. Yardım isteyen kim acaba?
Baba bağlamışlar.
Bağlamışlarsa çöz. Çöz çabuk, kurtaralım, kimse o. Çöz çöz hemen çöz. Çözebilirsin sen. Kurtar onu. Getir buraya, getir, o çocuk mu ne o? Getir getir çabuk. Aa, Melisa çok sevindi. Arkadaşımız çok sevindi kurtardığımız için. Kurtardığımız için sana teşekkür ediyor. Evet, ismi neymiş? İsmi neymiş?
İsmi Fatma.
Aa, ismi Fatma'ymış. İsmi Fatma'ymış. Hadi Fatma gel, biz de gel. Seni kurtaralım buradan. Melisa tut elinden, getir Fatma'yı, yardım edelim.